Antalya'nın Konyaaltı sahilinde Kızıldeniz orjinli göçmen pempheris üçgen balıklar balıklarının bir merdiveni resif haline çevirmeleri görüntülendi. Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu'nun kamerasına yansıyan görüntüler akvaryumu andırdı. Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu, Konyaaltı sahilindeki eğitim dalışlarına devam etti. İki öğrencisiyle yaklaşık 10 ile 15 metre arasına dalış yapan Gökoğlu'nun sualtı kamerasına birbirinden renkli görüntüler yansıdı. Kızıldeniz'den Akdeniz'e gelip yerleşen üçgen balığının yuva kurduğu alan Gökoğlu'nca görüntülendi. Merdiveni kendilerine üreme alanı seçen binlerce üçgen balığı kameralara görsel şölen sundu. Merdiven aralarından sürüler halinde hareket eden balıkların görüntüsü akvaryumu andırdı. Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu'nun, Konyaaltı sahilinde yaklaşık 10 metre civarlarına bir eğitim dalışı gerçekleştirdiklerini söyledi.
Hemen hemen her gün geçiş devam ediyor. Yani gün geçmiyor ki yeni bir canlıyı, organizmayı bilim adamları kayıt olarak günde 8-9 tane türün girdiğiyle ilgili kaynaklar var. Kızıldeniz kökenli Akdeniz'e geçen türlerle ilgili. Şu anda bizim Körfez'de bizim tespit ettiklerimizin dışında bir hareket daha şu ana kadar göremedik. Yani bir artış yahut da bizim balık türü açısından elimizde daha yeni datalar gelmedi. Yani yeni kayıtlar yok şu anda elimizde. Ama İskenderun Körfezi'nde ve İsrail kıyılarında, Lübnan, Suriye kıyılarında, Mısır kıyılarında yeni türlerin kayıtları verildi. Sürekli olarak veriliyor. Oradan bildirimler var.
Su altında çok güzel bir görüntünün kameralarına yansıdığını dile getiren Gökoğlu, pempheris, yani mağara ya da üçgen balıklar olarak adlandırılan balıkları görüntüledik. Denizin içinde bir merdiveni resif olarak kullanıyorlardı, ifadelerini kullandı.
O dalışı çok ilginç ki çok güzel bir görüntü yakaladık.
Balık türü nedir?
Pempheris dediğimiz mağara balıkları yahut da üçgen balıklar olarak da adlandırılan türler. Hemen Konyaaltı'ndaki bir merdiveni resif olarak kullanırken görüntüledik. Çok hoş, güzel, ayrılmıyorlar da resiften. Bu balıklar genellikle karanlık, loş, ışık almayan yerlerde yaşayan balıklar. Kolay kolay aydınlık yere çıkmazlar. Ancak Konyaaltı'nda o merdiveni resif olarak kullandıkları için o merdivenin aralarından zaman zaman dışarı çıkıp bizi kontrol ediyorlar. Yani adeta bir görsel şölen sundular bize. Biz de onu çok güzel bir şekilde görüntüledik.